Herkese merhaba. Bu videoda size Aktif Zeka Yayınları'nın e, çoklu zeka ve dikkat aktivitesi setini tanıtacağım. üç yaşını tanıtacağım bu videoda. üç tane kitap var toplam ve her bir kitap üç yüz altmış sekiz sayfadan oluşuyor. Şu şekilde dolu dolu kapkalın bir kitap. E, bu seride dört yaş ve beş yaş seçenekleri de var. Onların da tanıtımlarına kanalımızdan ve Instagram sayfamızdan bakabilirsiniz. Her güne bir aktivite şeklinde hazırlanmış. İçerisinde üç yüz altmış beş tane aktivite var ve çek kopar as şeklinde hazırlanmış. Bakın buralarında, e, çekip kopartmak için, e, yerleri var, bölümleri var. Çocuklar için çok daha teşvik edici oluyor bu şekilde sayfa sayfa vermeniz. Kita-, direkt kitabı alıp, e, yapmalarındansa bir sonraki sayfaya en azından ulaşabilmek için çok daha, e, aktif bir şekilde, e, daha heyecanlı bir şekilde yapıyorlar aktiviteleri. İçerisinde, e, çok fazla eğitici ve öğretici aktiviteler var. Aynı zamanda da eğlenmeleri amaçlanmış. Bakın burada labirentler var, kodlamalar var, e, çizgi takibi var, el becerisi, e, be-, kazanmada, e, gerekli olan çizgi takibi alıştırmaları var. Gölge eşleştirmeler var. Dolu dolu bir set olmuş. E, çok da dediğim gibi bu üç kitabı bitiren bir çocuğun çok daha gelişiminde, e, fark göreceğinize eminim. Bu şekilde üç tane kitaptan oluşuyor. Çok uzun ömürlü, e, kullanabileceğiniz kitaplar bunlar. İçerisinde çok fazla aktivite olduğu için sayılar, renkler, şekiller, e, işte örüntüler var. E, aradaki farkları bulmalar, bulma var. Dediğim gibi çizgi takipleri var. Bakın bu şekilde çocukların çok keyif alarak yapacağı pek çok aktivite var. E, bu Aktif Zeka Yayınları'nın kitaplarına kitapçı nokta com nokta tr'den ulaşabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.